Ara tatil dolayısıyla buluşmuşlar, gezmeye çıkmışlardı. Taksim'de anne kız birlikte vakit geçireceklerdi ki ancak bu terör saldırısında hayatlarını kaybettiler ve şu dakikalarda da anne kız için cenaze töreni düzenleniyor. Şirinevler Ulu Camii'nde gerçekleşiyor tören. İkindi namazına mütakip cenaze namazı kılınacak. Az önce de belirttiğim gibi Meclis Başkanı Mustafa Şentop burada, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay da şu anda saf tutan isimler arasında. 38 yaşındaki Arzu Özsoy sınıf öğretmeniydi. Kızı ise 15 yaşındaki Yağmur Uçar 10. sınıf öğrencisiydi. Şu an burada sevdikleri, yakınları onları son yolculuğuna uğurluyor. Az önce Yağmur Uçar'ın sınıf arkadaşları da geldi. Tabutunun başında gözyaşları döktü. Ekranlarınıza da geldiği gibi anne kızın tabutları Türk bayrağına sarıldı. Şu dakikalarda cenaze namazı başlıyor. Cenaze namazı kılınacak. İkindi namazına mütakip Şirinevler Ulu Camii'nde 38 yaşındaki Arzu Özsoy ve kızı Yağmur Uçar'ın cenaze töreni gerçekleşiyor. Dün Taksim Meydanı'nda oldukça yoğun olan bir gün, pazar günü biliyorsunuz ki hafta sonuna fırsat bilenler kimi gezmeye gelmişti, kimi alışverişe gelmişti. Ancak 16.20 sıralarında feci bir patlama oldu. Patlamanın şiddeti çevre ilçelerden de hissedilmişti. O patlamada Arzu Özsoy ve kızı Yağmur Uçar da hayatını kaybetti. 6 kişi hayatını kaybetmişti toplam. Valilik tarafından da bir açıklama yapıldı. 57 yaralının taburcu olduğu, 18 hastanın serviste, 6 hastanın ise yoğun bakımda tedavi gördüğü belirtildi. 2 hastanın ise durumu ciddiyetini koruyor. O saldırıda hayatını kaybedenler arasında Adem Topkara ve eşi Mukaddes Elif Topkara da vardı. İkilinin cenaze töreninde bugün yine ikindi namazına mütakip Ayazağa Merkez Camii'nde kılınıyor. Cenaze namazının ardından naaşları ise yeni Ayazağa Mezarlığı'na defnedilecek. Arzu Özsoy ve kızı Yağmur Uçar'ın cenazeleri ise Eski Kozlu Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Şu anda yakınları burada gözyaşları içinde cenaze namazı kılınıyor.
Meclis Başkanı Mustafa Şentop, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay cenaze törenine katılıyor şu dakikalarda. Arzu Özsoy sınıf öğretmeniydi. Kızı Yağmur'la gezmeye çıkmışlardı Taksim'de. İstiklal Caddesi'ne dolaşıyorlardı. Kızı Yağmur Uçar ara tatile girmişti. Birlikte mutlu bir güzel bir gün geçirmek isterken anne kız terör saldırısında hayatlarını kaybetti. Tabii bu saldırının hemen ardından polis ekipleri çalışmalara başladı olayın faillerini bulmak için ve yapılan operasyonlar sonucunda bu olayı gerçekleştiren kadın terörist Küçükçekmece'de saklandığı adreste kıskıvrak yakalandı dün gece saatlerinde. Bugünse hayatını kaybeden 4 vatandaş son yolculuğuna uğurlanıyor şu dakikalarda. Arzu Özsoy ve kızı Yağmur Uçar'ın cenaze namazı kılınıyor. 38 yaşındaydı Arzu Özsoy ve sınıf öğretmeniydi. Kızı Yağmur Uçar ise 10. sınıf öğrencisiydi. Okullar Cuma günü ara tatile girmişti. Anne kız pazar günü Taksim'de dolaşmaya, gezmeye çıkmışlardı birlikte. Ancak bu mutlu günleri terör saldırısıyla son buldu. Anne kız hayatlarını maalesef kaybetti. Yine Adem Topkara ve eşi Mukaddes Elif Topkara da teröre kurban giden isimler arasındaydı. Şu dakikalarda Arzu Özsoy ve kızı Yağmur Uçar için dua ediliyor. Cenaze namazı kılındı ve cenaze namazının ardındansa ikilinin naaşı Eski Kozlu Mezarlığı'nda toprağa veriliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.